Ya takımı bir kere Poyraz'ı stratejik anlamda yazıyor mu ya? Ya da stratejik olmasın. Biri gidiyor da Poyraz'ı ben performansa bakmıyorum diye Poyraz'ı yazan çıkıyor mu Allah aşkına?
Adamlar derdin ne senin benimle ya? Kavga etsek kavga etmedik. Küfür etsek sana küfür etmedim. Zaten adada 10 kelime günde ya konuşuyoruz ya konuşmuyoruz.
Bir konseyimiz vardı. Yani bu konseyi yaşamak gerçekten hiç istememiştim.
Kaçırdı yine. Aleyna vurdu ama küpü de vurdu. Aleyna. Batuhan vurdu ama düşüremedi.
Rahatlarken onlar oturmuşlar barakada.
Konuşmuşlar.
Bunu yeneceğiz, yeneceğiz, kazanacağız, kazanacağız diye kendilerini kurmuşlar.
Tabii canım. Motive etmiş.